Muhtarlık müessesesine vermiş oldukları önem ile etkinlik ve rollerini güçlendirilmesi, gerekse bu müessesenin himaye edilerek çeşitli düzenlemeler ve iyileştirmeler ihya edilmesi noktasında bizlerden desteklerini hiçbir zaman esirgemeyen Sayın Cumhurbaşkanımız, Sayın Cumhurbaşkanımız, Sayın İçişleri Bakanımıza ve yürek dolusu selam ve saygılarımızı iletmek isteriz. Sayın Cumhurbaşkanımızın göstermiş olduğu teveccühle devlet, millet bütünleşmesinin tescillendiği bir demokrasi bayramı olan bu önemli gün vesilesiyle görevlerimizi hakkıyla yerine getirebilmek, vatandaşlarımızın en kısa sürede çözüme kavuşturabilmek adına son yıllarda yapılan çalışmalardan dolayı şükranlarımızı sunmak isteriz. Bunun yanında İçişleri Bakanımızın bünyesinde ve Büyükşehir Belediyelerinde Muhtarlar Daire Başkanlığı, diğer belediyelerde ise Muhtarlık Müdürlüğü kurulmasında başta başta olmak üzere valiliklerde bir vali yardımcısı görevlendirilerek taleplerimizin takip edilmesi ve hızlı bir şekilde soruların adına atılan kurumsal adıların tarihe geçen çalışmalar olmuştur. Yine hizmet kalitesi artırılması ve taleplerimizin elektronik ortamda yapılabilmesi için amacıyla bakanlığımız tarafından hayata geçirilen Muhtar Bilgi Sistem kurulmuştur. Faaliyete geçtiği ilk günden itibaren çok olumlu neticeler vermeye devam etmektedir. Bir taraftan muhtarlık müessesesini kurumsallaştırarak etkinin artırılması adına yukarıda ifade ettiğim devrim niteliğinde adımlar atılırken, diğer taraftan özlük haklarımızın iyileştirilmesi beraber muhtarlık cazip hale getirilmiştir. dört yüz kırk iki ile dört bin beş yüz kırk bir sayılı Köy ve Mahalle Kanunu'nun günümüz şartlarında ve koşullarında yetersiz kaldığından yeniden düzenlenerek güncellenmesi, beş bin üç yüz doksan üç dokuz sayılı kanunun düzenlemesi, belediye kanununda aynı diğer ibarelere yerine aynı ve nakdi yardım eklenmesi, mahalle muhtarlıklarına tüzel kişiliğin tekrar verilmesi konularını en öncelik taleplerimiz olduğunu belirtmek isteriz.
bin sekiz yüz yirmi dokuzdan bugüne kadar varlığını devam ettiren ve önemli müessesenin mirasçıları olan bu özel günde görevi başında şehit edilen muhtarlarımıza ve tüm şehitlerimize Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyoruz. Son yıllarda adeta altın çağını yaşayan biz muhtarlar için şu ana kadar yapılan çalışmadan başta Sayın Cumhurbaşkanımız ve Sayın İçişleri Bakanımız olmak üzere emeği geçen herkese teşekkür eder, saygılarımızı